Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün benim için çok özel bir bölgedeyiz. Doğa sevgimin başladığı noktalardan birindeyiz. Neresi diye soracak olursanız Ankara şehir merkezine en yakın ormanlık alan olan ODTÜ ormanlarındayız. Eymir Gölü sırtlarındayız. Çocukluğum her hafta sonu burada geçti. Annem babam sürekli buraya getiriyordu. Yaşıtlarımın çoğu alışveriş merkezlerine, popüler yerlere gidiyorlardı ama ailem sağ olsun beni ormanlara getiriyordu. Hafta sonu burada ailecek keyifli yürüyüşler yapıyorduk. Onun için benim için çok özel bir bölge. Ankara için de çok özel bir bölge. Burası normalde doğal bir orman değil ama 1960'lı yıllarda o dönemin ODTÜ rektörü ve öğretim görevlileri, öğrencilerin çabalarıyla kurulan mükemmel bir orman. Size şöyle söyleyeyim, Bozkır'ın ortasında gerçekten bir mucizeye imza atmışlar. Bu ormanın, Eymir Gölü'nün, bölgenin bilgilendirmeleriyle birlikte çok sevdiğim bir arkadaşım Çağrı ile birlikte yürüyüşümüze başlıyoruz. Bugün normal konseptin biraz dışına çıkacağız. Vlog tarzında olacak. Bol bol bölge hakkında, yaptığımız etkinlik hakkında bilgi vereceğim. Doğa hakkında konuşacağız. O zaman yolculuğumuz başlasın. Evet, kahvaltı yapacağımız noktaya çok az bir yolumuz kaldı. Yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Çok güzel manzaralı bir noktaya doğru devam ediyoruz. Tabii bu yollardan yürüyünce insanın gözünde anılar canlanıyor. Lise dönemim hep burada geçti. Yaramaz bir öğrenciydim. Okuldan kaçıp direkt buralara geliyordum. Ormanda yürüyüş yapıyordum. Özellikle böyle tipinin, havanın bozuk olduğu zamanları tercih ediyordum. Hatta babamın ufak bir makinesi vardı. Yashica 35 mm, hiç unutmuyorum. O makineyle burada tilki fotoğrafı çekmeyi başarmıştım. Daha sonradan da tabii <laughs> o fotoğrafları kaybettim. O dönemde zaten başlamış ben de böyle bir doğa arzusu, tutkusu. Daha sonradan okuldan arkadaşlarımı da onların da kanına girerek Onlarla birlikte de çok gelmiştik. Tabii o dönemler böyle ekipmanlarımız yok. Okul kıyafetleriyle karda tipi de. Bir de normal yoldan da yürümüyorduk böyle işte bir gözümüze bir rota kestiriyorduk. Çok dik bir yerden iniyorduk, yukarı çıkıyorduk. O dönemler bizim Everest'imiz burasıydı. Gerçekten çok keyif alıyorduk. Burası bizim için böyle çok ulaşılmaz, çok ulaşılması zor bir noktaydı. Her geldiğimizde de ayrı bir heyecan duyuyorduk. Daha sonradan da tabii yürüyüşlerin dışında ben tek başıma bu dağlardan, tepelerden aşağı Eymir Gölü'ne inip balık tutup eve dönüyordum. O yüzden babamdan çok azar işittiğim olmuştur. Evet, artık yaklaştık. Güzel bir kahvaltı sonrasında gene sohbetlerimiz devam edecek. Evet, kahvaltımızı yaptık. Mükemmel bir hava var. Dün 4-5 saatim kar yağmış. Havada bulut yok. İnanılmaz tatlı bir hava var. Ne üşütüyor ne terliyorsunuz. Gayet süper. Bölge hakkında bilgi vermek gerekirse bilmeyenler için söylüyorum. Burada herhangi bir mangal yakma, ateş yakma durumu söz konusu değil. Kesinlikle yasak. Zaten karasal bölgede yer aldığı için orman yaz aylarında çok kurak oluyor. Ayrıca bölgede ne yazık ki birçok bölgede olan sıkıntı söz konusu. Terk edilmiş köpekler var. Onlar için çok üzülüyorum. Burada sayıları çok fazla. Tabii hayvanlar da içgüdüsel olarak kışın soğuklarda aç kaldıkları zaman saldırganlaşabiliyorlar. Tek başına yürüyüş yapan insanlarda bir iki sefer saldırma durumu söz konusu oldu. Bu konuda da gene dikkatli olmakta fayda var. Videonun başında da bahsettiğim üzere gerçekten bir mucizeye tanıklık ediyoruz. Her geldiğim zaman bu ormanın oluşumunda emeği olan, Bu ağaçların dikilmesinde binbir emekle mücadele eden insanların o girişimleri gözümün önüne geldikçe onlara tekrardan şükranlarımı sunuyorum. Her sene burada düzenli olarak ağaç dikme etkinliği oluyor. Birazdan yürüyüşümüzün sonunda göl kenarına ineceğiz. Göl hakkında da bilgi vermek istiyorum. Orada çok özel bir bölge ve göl. Güzel bir sistem var orada. Onu da videonun içinde anlatmaya devam edeceğim. Şu karşı yamaçta belki görüyorsunuzdur, bir orman yolu var. Bu vadi, derin vadiyi geçip karşıya çıkacağız. Biraz daha aksiyon olsun istedik. Böyle bozuk arazilerde, eğimli arazilerde yürümek daha keyifli oluyor. Tabii dikkat ederek, çünkü daha önceki yağmış kar gölge kısımlarda ve kuzey yamaçlarda altta donmuş vaziyette. Üstüne kar yağmış. Onun için alttaki buzu göremiyoruz. Büyük bir tehlike yaşanabilir. Onun için daha dikkatli ve minik adımlarla yolumuza devam ediyoruz.
Baharın habercisi çiğdemler karların arasından, buzlu toprakların arasından çıkmaya başlamışlar. Bu da baharın yaklaştığının en net göstergesi. Evet, bugün bayağı bir sohbet dolu bir video oldu. Ama uzun süredir de anlatmak ve konuşmak istediğim şeylere de yer vermek istiyorum bu videoda. Sürekli bana şu tarz bir soru geliyor. Abi nerede kamp yapabilirim? İşte imkanım yok. Doğaya çıkmak istiyorum. Gidemiyorum. Tabii anlıyorum, ben de yıllarca arabasız bir şekilde doğa aktiviteleri yapmaya çalıştım. Abanta buradan 2-3 vesait değiştirerek sırtımda çanta kış günü kampa gitmeye çalıştım. Ama insan istedikten sonra bazı şeyleri başarabiliyor. Tabii bunlar imkanlar doğrultusunda. Ben de isterim tabii ki zamanım olsun, imkanım olsun. Himalayalara gideyim. Ne bileyim Türkiye'de Ağrı Dağı'na çıkayım. Ama ben de kendi imkanlarım, şartlarım, maddi manevi şartlarım doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu örneği niye verdim? Bakın şu anda bu Ankara'da yaşayıp bu yer hakkında çok fazla bilgisi olmayan insanlar mutlaka vardır. Ya da duymuşlardır, araştırmamışlardır. Hep böyle Bolu'ya gitme hayali vardır. Kızılcahamam, işte doğa deyince hep oralar aklına geliyordur. İşte gördüğünüz arkadaşlar, sabahleyin geldik buraya. Mükemmel bir yürüyüş yapıyoruz. Harika manzaralar bizi karşıladı. Tamam, kamp yapmıyoruz belki, ateş yakmıyoruz ama doğanın içindeyiz. Spor yapıyoruz. Ondan sonra yürüyüş yapıyoruz. Göl kenarına ineceğiz. Çok farklı ve güzel bir bölge. Hem orman var hem aşağıda mükemmel bir göl var. Yani istedikten sonra Bir şekilde doğanın içinde yer alabiliyoruz. Bence hayallerimizi, hedeflerimizi tamam her zaman yüksek tutalım, daha ileriyi düşünelim ama bazen de imkanlarımız dahilinde onları ölçüp tartarak ona göre hareket etmek insanı daha fazla mutlu eder diye düşünüyorum. Çünkü ben sürekli şuna takılsam, ya işte Kaçkarlara gidemedim, Ağrı Dağı'na gidemedim, mutsuz olurum. Ben de ne yapıyorum? Bakıyorum, şapkamı önüme koyuyorum, düşünüyorum. Ne yapabilirim? Ne kadar zamanım var? Ne kadar imkanım var? Maddi durumum ne kadar? İşte şu kadar. Bugün mesela Ankara dışına gidecek bir zamanım yoktu, imkanım yoktu. Ben de buraya geldim. Doğanın içindeyim şu anda ve gayet de mutluyum. Onun için birazcık da bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Önemli olan hayal, her şey bir hayalle başlıyor. Hayal kuralım, harekete geçelim ve kesinlikle uyuşukluk yapmayalım. Hedefi belirledikten sonra harekete geçerseniz doğaya bir adım daha fazla yaklaşmış oluyorsunuz. Hiçbir zaman da bahanelerin arkasına sığmıyoruz sevgili dostlar. Şu anda göle bir 3 kilometre kadar yolumuz kaldı. Devam ediyoruz. Güzel görüntüler bizi bekliyor, buna inanıyorum. Evet, Eymir Gölü'ne doğru yaklaştık. Orman yolundan devam ediyoruz. Göl hakkında bilgi vermek gerekirse 8000 ila 7500 yıl önce oluşmuş bir alüvyon set gölünden bahsediyoruz. Elmadağ sırtlarından gelen bir dere taşları, çakılları toprağa taşıyarak aşağıda görmüş olduğunuz şu anda Eymir Gölü'nün olduğu noktadan akan bir derenin su yatağının önünü kapatarak göl oluşturuyor. Normalde buradaki Mogan'la Eymir çok uzun yıllar önce birleşik bir göl. Ama daha sonradan suların azalması, gölü besleyen suların azalması ve aradaki bağlantı noktalarının yerleşim yerleriyle dolmasından dolayı artık eskisi kadar bağı kalmamış. İki gölün arasında bataklık araziler mevcut. Ama size şöyle söyleyebilirim. Babamdan ve Diğer büyüklerimizden duyduğum kadarıyla 1960'lı 70'li yıllarda hem Mogan'da hem Eymir'de su kalitesinin, temizliğinin inanılmaz temiz olduğunu, iyi olduğunu söylüyorlar ve halk plajları varmış. Yaz dönemlerinde sıcak havalarda insanlar özellikle Eymir'in kayıkhane olan bölümünden oradaki plajdan göle girip serinliyorlarmış. Tabii şimdi öyle bir şey mümkün değil. Çünkü çok ciddi bir kirlenme var. Artık her iki ilçe, hem Gölbaşı hem Çankaya'nın arasında kalan bu bölge şehirleşme ve artan nüfusla birlikte gölde ciddi bir göl açısından ciddi bir tehlike oluşturuyor. Zaten gölü besleyen sular, dereler hem kirli akmaya başlıyor hem de azalmaya başlamış son yıllarda. Ondan dolayı da göldeki devir daim sistemi düzgün olarak gerçekleşmediği için göldeki kirlilik seviyesi korkunç boyutlara çıkmış durumda. Hatta bir gaz patlaması oldu diye hatırlıyorum 2006 yılında. O dönemden önce göl hem daha temizdi hem de çok güzel balıklar vardı. Çok büyük balıklar vardı. Gölün içindeki yaban hayatı da oldukça, oldukça gelişmişti. Güzel bir noktadaydı. Hatta balıkçılardan o dönemde ben 2001-2002 yıllarında bu bölgeyi bilenler bağ evini bilirler, iyi bilirler. Oradan hep balık avlardım. Balıkçı amcalarla konuştuğumuzda her sabah iki tane kayık büyüklüğünde yayın balığının sabahleyin sırtlarını güneşlenmek üzere suyun üstüne çıkardıkları ile ilgili farklı kişilerden bu tarz hikayeler dinlemiştim. Tabii o zaman hem küçüğüz hem balık tutuyoruz. O hikayeler, gerçek olan daha doğrusu hikayeler beni çok etkiliyordu. Tabii şimdi öyle bir durum söz konusu değil. Ciddi bir kirlenme olduğu için eskisi kadar da balık yok. Evet sevgili dostlar, yamaçlardan inerek hedeflediğimiz Eymir Gölü'nün kenarına vardık. Orada bir güzel filtre kahve keyfi yaptıktan sonra şu anda da geri dönüş yoluna geçtik. Yolu kısaltmak için bölgenin en dik orman patikalarından birinden yukarı doğru çıkıyoruz. 20 dakika önce başladık yürüyüşümüze. Yarım saatlik bir yolumuz kaldı. 175 metre rakım yukarı çıkacağız.
Göl hakkında bilgi vermem gerekirse alüvyon set gölü demiştik. Kuşların göç yolları üzerinde yer alan bu gölde 200'ün üzerinde kuş kaydı alınmış. Kuş gözlemcilerinin ve kuş fotoğrafçılarının özellikle geldiği ve ziyaret ettiği bir gölden bahsediyoruz. Gölün üzerinde çok büyük bir buz tabakası yoktu. Çok ince bir buz tabakası kalmış. Yakında da o da erir. Artık biliyorsunuz bahar yaklaşıyor. Buradan da Çağrı'ya arkadaşlığı ve dostluğu için çok teşekkür ediyorum. Uzun süreden sonra bir hasret gidermiş olduk. Doğada da çok keyifli bir aktivite yaptık. Bol bol sohbet ettik. Hayatın her alanından konuştuk, dertleştik. Gerçekten doğa dostları bir araya getiriyor ve çok güzel paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Eskileri yad ediyorsunuz. Gerçekten o oldukça alternatif güzel bir doğa aktivitesi oldu diyebilirim. Elimizdeki imkanları sonuna kadar kullanmaya gayret edelim arkadaşlar. Evimizden çok uzaklaşmadık ama bakın çevremizde çok güzel noktalar var. Biraz araştırınca, birazcık farklı bir perspektiften bakınca eminim ki yapacağınız organizasyonlar çok çeşitlenecektir ve zenginleşecektir. Bu her il için geçerli ki biz Bozkır'ın ortasında yaşayan Ankaralılar olarak düşünün yani. Birazcık bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman hemen bu bozkırın ortasında bile güzel bir yer bulabildik. Eminim ki sizin yaşadığınız şehirlerin etrafında çok daha fazla alternatif vardır. Buradan yorum kısmına da yaşadığınız şehri yazabilirsiniz sevgili dostlar. Yeni organizasyonlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.